Baz alarak ev ısısı.
Şimdi kameraya çekiyoruz.
Burayı yaktığımız zaman burası ısınıyor.
Oh my goodness.
Çok güzel oluyor ama yukarı çıkıyorsun, serin.
Deniz.
Hmm.
Bakayım bakayım ben de. Kardeşine bak.
Aşkı, babası, canım, ne haber?
Seni böyle, seni baba, onu izliyor.
Ha? Özledin mi beni? Ben seni çok seviyorum, çok. Aşkım benim.
Ay bir de şöyle çekeyim.
Aşkım benim, aşkım.
Seni takip etti şimdi, görüyor musun?
Öyle mi? Bakıyor ona.
Vallahi bakıyor. Seni gidi teknolojik çağ
Deniz.
Ay çok tatlı ya.
çocuğu. Hı?
Deniz bebek.
Cini cini Deniz. Cini cini. Habire geviş getiriyorsun be.
Evet.
Doymadın mı?
Hala hareketli.
Evlerini çekelim biraz.
Ne yapsın? Neredeyse anca oturacak. Değil mi çocuğum? Oğlum. Sana alışık ya.
Gülümseyin. <laughs>
Sağ ol canım. Hoppala.
Aman arabasında yesinler Deniz bebeği.
Ya Deniz bebeğin arabası var. Sepeti var.
Ya sepeti de pek güzel. Harika.
Bak buraya Deniz.
Bak.
Gülümse bakayım biraz. Çok tatlı ya, çok tatlı.
Yerim ben onu, yerim.
Şimdi biraz.
Sağ bir şey
Türkiye'den de bir şeyler var yani.
Sadece böyle.
Değil mi? Ufak.
Evet. Bir tepsimiz var. Bunun bir tepsisi, bir de bunun. İşte birkaç bardak falan. Çok bir şey getirmemişler.
Evet, bu ilk akşam yemeğimizi hazırlarken.
Bizi çekiyor şu anda.
Ay şimdi kapatayım bunu ben.
Gidip gelinen bir yer.